Siber Güvenlik Kanunu dün meclisten geçti. Peki bu kanun ile hayatımızda ne gibi değişiklikler bizi bekliyor? Siber Güvenlik Kanunu, özellikle siber güvenlik alanında devletin yetkilerini artıran ve bireylerin dijital faaliyetlerini düzenleyen bir yasa tasarısıdır. Bu yasa tasarısında bireysel özgürlükleri kısıtlayabilecek bazı hükümler bulunmaktadır. İşte bu hükümlerden bazıları: birinci madde. Veri toplama ve izleme yetkileri. Madde 6. Siber Güvenlik Başkanlığı, bilişim sistemlerine erişim, veri toplama ve log kayıtlarını inceleme yetkisine sahiptir. Bu yetki, bireylerin özel hayatının gizliliği ve kişisel verilerinin korunması açısından endişe yaratabilir. Özellikle bu tür verilerin toplanması ve saklanması, bireylerin dijital faaliyetlerinin devlet tarafından izlenebileceği anlamına gelebilir. Madde 8, Başkanlık denetim yetkisi kapsamında bilişim sistemlerine erişebilir, veri toplayabilir ve bu verileri inceleyebilir. Bu tür yetkiler, bireylerin özel hayatının gizliliğini ihlal edebilir ve ifade özgürlüğünü kısıtlayabilir. İkinci mahremiyet ve kişisel verilerin korunması, madde 6, 2. Kişisel verilerin işlenmesi sırasında hukuka uygunluk, dürüstlük ve amaçla sınırlılık gibi ilkeler belirtilse de, bu verilerin ne kadar süre saklanacağı ve nasıl kullanılacağı konusunda net sınırlamalar bulunmamaktadır. Bu durum, kişisel verilerin kötüye kullanılma riskini artırabilir. Madde 13. Başkanlık tarafından edinilen gizli bilgilerin, kişisel verilerin ve ticari sırların korunmasına ilişkin hükümler bulunmakla birlikte, bu bilgilerin yetkili merciler dışında kullanılması veya açıklanması yasaklanmıştır. Ancak bu bilgilerin ne kadar süre saklanacağı ve nasıl kullanılacağı konusunda net bir çerçeve çizilmemiştir. Üçüncü ifade özgürlüğü ve internet erişimi, madde 16, siber saldırı, veri sızıntısı veya siber tehdit gibi durumlarda ağır cezai yaptırımlar öngörülmektedir. Bu tür yaptırımlar bireylerin ifade özgürlüğünü kısıtlayabilir ve internet üzerindeki faaliyetlerini sınırlandırabilir. Özellikle siber uzayda veri sızıntısı olmadığı halde böyle bir algı oluşturulması durumunda bile cezai yaptırımlar öngörülmektedir. Bu durum bireylerin ifade özgürlüğünü kısıtlayıcı bir etki yaratabilir. Madde 18. Siber güvenlik ürünleri ve hizmetlerinin yurt dışına satışı veya şirketlerin bölünme, birleşme gibi işlemleri başkanlığın onayına tabidir. Bu tür düzenlemeler bireylerin ve şirketlerin ekonomik faaliyetlerini sınırlandırabilir ve özgürlüklerini kısıtlayabilir. Dördüncü sır saklama yükümlülüğü ve ifade özgürlüğü, madde 12. Başkanlıkta görev yapan veya yapmış olan kişilerin görevleri sırasında edindikleri bilgileri açıklamaları yasaklanmıştır. Bu tür yasaklar ifade özgürlüğünü kısıtlayıcı bir etki yaratabilir ve kamuoyunun bilgi edinme hakkını engelleyebilir. Madde 13. Başkanlık tarafından edinilen bilgilerin, kişisel verilerin ve ticari sırların yetkisiz kişilere açıklanması yasaklanmıştır.
Bu tür yasaklar bireylerin ifade özgürlüğünü kısıtlayıcı bir etki yaratabilir. 5. Denetim ve arama yetkileri madde 8, başkanlık denetim yetkisi kapsamında bilişim sistemlerine erişebilir, veri toplayabilir ve bu verileri inceleyebilir. Bu tür yetkiler bireylerin özel hayatının gizliliğini ihlal edebilir ve ifade özgürlüğünü kısıtlayabilir. Madde 8, 5. Hakim kararı olmaksızın arama ve el koyma işlemleri yapılabilir. Bu tür yetkiler bireylerin özel hayatının gizliliği ve konut dokunulmazlığı gibi temel haklarını ihlal edebilir. 6. İdari para cezaları ve caydırıcılık madde 16. Siber güvenlik ihlallerine yönelik ağır idari para cezaları öngörülmektedir. Bu tür cezalar bireylerin ve şirketlerin ekonomik faaliyetlerini sınırlandırabilir ve özgürlüklerini kısıtlayabilir. Madde 17. İdari para cezalarının uygulanması sırasında savunma hakkı tanınmış olsa da bu cezaların caydırıcılık amacıyla yüksek tutulması bireylerin ve şirketlerin faaliyetlerini kısıtlayıcı bir etki yaratabilir. 7. Siber güvenlik ürünlerinin kontrolü madde 18. Kamu destekli siber güvenlik ürünlerinin yurt dışına satışı veya şirketlerin bölünme, birleşme gibi işlemleri başkanlığın onayına tabidir. Bu tür düzenlemeler bireylerin ve şirketlerin ekonomik faaliyetlerini sınırlandırabilir ve özgürlüklerini kısıtlayabilir. Sonuç olarak Siber Güvenlik Kanunu, devletin siber güvenlik alanındaki yetkilerini artırmayı hedeflemekle birlikte bireysel özgürlükleri kısıtlayıcı bazı hükümler içermektedir. Özellikle veri toplama, izleme, denetim ve cezai yaptırımlar gibi konularda bireylerin özel hayatının gizliliği, ifade özgürlüğü ve ekonomik faaliyetlerini sınırlandırıcı etkiler yaratabilecek düzenlemeler bulunmaktadır. Bu tür hükümler, bireysel özgürlükler ile devletin güvenlik gereksinimleri arasında bir denge kurulması gerektiğini göstermektedir.